Adiyaman bin dokuz yüz elli dört Spor, başarısız geçen Erol Kapusuz dönemi sonrasında en son Nazilli Belediyespor'u çalıştıran Yavuz İncedal'ı takımın başına getirdi.
Topçular ayarlar mısın?
Teknik direktör İncedal daha önce birden fazla üçüncü lig takımını bir üst lige çıkaran ligin tecrübeli hocaları arasında yer alıyor. Teknik direktör Yavuz İncedal imzalanan sözleşme sonrası soluğu antrenmanda alırken burada açıklamalarda bulundu.
Böyle bir kente hizmet edeceğim için kendimi mutlu hissediyorum. Ee, yönetim kurulumuza ve başkanımıza teşekkür ediyorum. Ee, benle ilgili kararlarını olumlu kullandıkları için. Tabii ki e, buranın hedefleri belli. Biz e, her zaman yukarıları isteyeceğiz, başarılı olmak isteyeceğiz.
Teknik direktör İncedal zirveye doğru koşacaklarını vurgularken taraftarların takım için önemli bir etken olduğunu kaydetti.
Bu hedef üzerinde futbolcusu, başkanı, teknik heyeti, e, taraftarı, basını e, hep birlikte el ele verip e, yürümek istiyoruz. Zirveye, yukarılara koşmak istiyoruz. E, taraftar gruplarımız e, bu, bu kentin vazgeçilmez bir unsurudur. Bu takımın gerçekten hem cefakar hem vefakar insanlarıdır. Karda, kışta, zor şartlarda takımını destekleyenlerdir. Bu potansiyel e, takımın arkasında gidecek, takıma itici güç olacak potansiyel e, Adıyaman taraftarında var. Çünkü ben Adıyaman'a iki üç kez maçlara geldiğimde gerçekten e, taraftar gücüyle e, Adıyamanspor'un e, müthiş performans gösterdiğini bana karşı, bizim takıma karşı olduğunu gördüm. E, böyle bir kente de hizmet etmekten mutluyum.